Niçin öldürdün?
Dövüyordu, açtık! Sonunda öyle bir şey istedi ki!
Tamam çocuklar, yeter.
Fakat komiserim gerçeği söylemek üzereydi.
Baştan beri gerçeği söylüyordu zaten. Öldürdü ama suçlu değil. Babası kronik bir esrarkeş. Bu adamlar esrar bulamadıklarında karılarını, kızlarını bile satarlar. Dosyayı oku, ona iyi bir avukat bul.
Gel, gel, gel. Buyur ya. Bu kadar ayrıcalığım olacak.
Ayrıcalık değil, polisin konukseverliği.
Yemekhaneye inemedim, buraya getirttim, ne yapayım?
Görevlerini yapıyorlar.
Görevmiş. Beni sorguya çekmeleri faydasız. Bu ilk kez olmuyor biliyorsun. Bu defa da elimi kolumu sallayıp çıkacağım. Biliyorsun dostlarım.
Bu defa öyle olmayacak. Aç gözlük ettin, işe kendin karıştın. Kamyonlarında kaçak eşya ve uyuşturucu madde bulundu. Tutulan zabıtları ortadan yok edemedim bu defa. Üstelik tır kamyonlarından biri polis arabasının üstüne çıktı. Bir arkadaşımız öldü, iki çocuğu vardı. Sen bittin Müfit Bey. O ufacık hatayı işledin. Seni artık ne avukatların, ne nüfuzlu dostların kurtarabilir. Afiyet olsun.
Bizi bekliyorlar. Gidelim. Konuşacak mı?
Böyle kıçı büyükler zora gelemezler. Beni asıl düşündüren onun patronları, daha büyükleri.
Yani?
Para, dünyayı pisleyen para. Paranın yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Odanda yeni bir gömleğin var mı?
Hayır.
Şu halinle seni polis değil bir serseri sanabilir.
Beni neden Hanzo diye adlandırdıklarını biliyor musun?
Adama kibar davran bari. Koskoca bakanlık yetkilisi. Konuşmana dikkat et.
Boş ver, aldırma. Çocukluğumda kibarlık öğrenmeye vaktim olmadı. Kendimi bilmeye başlarken ekmek parası derdine düştüm.
Vahşetten başka bir şey değil. Yazık. Biliyorsunuz tabii. Akrep öldürdü çocuğu. Arkasından para istedi. Parayı vermezsek yeni bir cinayet daha işleyeceğini söyledi. Şimdi bizim zamana ihtiyacımız var. Parayı bulmak için zaman istiyoruz diye onu bir süre daha oyalayacağız.
İyi fikir. Bence değil. Bu solucanla oynamak çok tehlikeli olabilir.
Zaman kazanırız. Bu arada kendisini bulma şansımız da olur.
Sanmıyorum. Bir yararı olmaz.
Bir öneriniz var mı?
Bu çocuğu mükemmel bir dürbünlü tüfekle vurdu. Bütün şehri hallaç pamuğu gibi arattık. Sokak sokak, ev ev aradık. En ufak bir iz bulamadık. Bu da karşımızdakinin işini ne kadar iyi bilen biri olduğunu gösterir.
Ne yapmalı sizce?
Vakit geçirmeden paranın hazır olduğunu ve buluşmak istediğinizi açıklayın. O solucanla ben karşılaşayım.
Ne dersiniz?
Öyle zannediyorum ki bir terslik olursa Ahmet öldürür akrebi.
Mesleğin en öfkeli kişilerinden birisiniz. Kafanızın yerine silahınızı çalıştırmayı tercih ediyorsunuz.
Yerine, zamanına ve adamına göre davranırım.
Vakit kazanmak zorundayız. Bu zaman içinde bir ipucu bulmaya mecbursunuz.
Pek kibardım doğrusu.
Onlara bir şey anlatmak istedim. O solucan böyle bir işi tek başına yapamaz. Onun ardında pusuya yatanlar var. Asıl hedefimiz onlar olmalı.
Gene para babaları mı?
Neden olmasın?
Yeni yardımcın.
Neden? Mehmet'e ne oldu?
Emekliliğini istedi. Yeteri kadar da kurşunlandı. Herkes ölünceye dek görev yapmaz ya.
Bak oğlum, iş arkadaşımdan yana şanslı değilimdir. Önce Yusuf vurularak öldü. Sonra Rıza'nın ciğerinde bir delik açıldı. Mehmet de çüre ayrılmış.
Sizinle çalışacağım için onur duyuyorum efendim.
İşin zor evlat. Yirmi yıldır beraber çalışırız. Beraberce ölümlerin üstüne gittik. Beraberce acılar çektik. Gene de bu adamın nasıl biri olduğunu öğrenemedim.
Bir süre deneyeceğiz birbirimizi.
Hadi size iyi çalışmalar.
Öğrenmek, pişmek, yetişmek istiyorsan soru sormaktan çekinme.
Dediklerinizi unutmayacağım efendim.
Efendiler kalem odasında. Efendi demeyi bırak. Adım Ahmet, öbür adım da Hanzo'dur.
Estağfurullah efendim.
Kaç yaşındasın?
yirmi beş. Üniversite mezunuyum. Yeni evliyim.
Karınla tanıştığımız zaman bana kızmamasını söyleyeceğim. Seni çok geceler boşuna bekleyecek. Bir polis önce mesleğiyle evlidir. Evet, dinliyorum. Tamam. Etiler'de bir genç kız ölü bulunmuş. Bu senin ilk görevin.
Cinayet masasına hoş geldin evlat. Hadi bakalım sen biraz hava al. Hadi. Silahtaki parmak izleri saptanacak. Parafin testi yapılsın. Cesedi derhal morga kaldırın ve otopsi yapılsın. Ceset karşısında kusan ilk polis sen değilsin. Kusmakla kötü bir polis olmazsın. Bu senin sadece insan olduğunu ispatlar o kadar.
Teşekkür ederim efendim.
Hı?
Ee, abim.
Bundan sonra efendimi unut. Bu evin kimin olduğunu öğren. Gelen giden var mıymış? Tamam mı? Ee, genç kızı gören olmuş mu? Silah sesi duyulmuş mu? Kimler duymuş?
Baş üstüne.
İşte gördüğünüz gibi İstanbul on beş bölgeye ayrılmış. Bütün sokaklar tutulmuş, teraslar, hatta bütün bodrumlar aranacak. Ekiplerin hepsi hazır olmalı.
Baş üstüne. Ölü bulunan kızın otopsi raporu. Kızın öldüğü ev yaşlı bir karı kocanınmış. Geçen yıl ölmüşler. O zamandan beri ev boşmuş.
Genç kızı tanıyan var mı?
Kimseler tanımıyor. Bütün semtliği sorguya çekti.
Sabıkalı listeleri aransın, akrebe benzeyenlerin listesi çıkarılsın.
Baş üstüne.
İntihar sebebi belli mi?
Çok usta bir cinayet. Katil her şeyi iyice hesaplamış. Önce kızı kirletmiş, sonra da öldürmeye mecbur olmuş. Kızcağız üç aylık hamileymiş. Allah kahretsin, şu dünyanın içine bir de ben kusabilsem.
Sahil koruma hazır komiserim.
Buyurun amiralim. Evet, sizin ekibin yanına bir ekip yerleştireceğiz. Tamam efendim. Ekiplerin hepsi hazır olsun.
Baş üstüne komiserim.
Bir çocuk öldürdü akrep.
Yedi sekiz yaşlarında bir erkek çocuğu.
Gene bir zenginin oğlum.
Evet.
Cengiz Soylu elimde. Canlı olarak kavuşmak için üç milyon lira ödeyeceksiniz. Parayı Hanzo adlı bir polis getirecek. Gece yarısı Levent'teki benzincide bekliyorum. Parayı aldıktan bir saat sonra çocuğu sağ olarak bulursunuz. Unutmayın, hergeliliğe kalkmak kurbanın gebermesi demektir.
Karanlık bir yerde birkaç kişiyle kıstırabilir seni. Öldürebilir. Parayı alır, çocuğun yerini de açıklamayabilir.
Bu durumda bir polis kendini düşünebilir mi?
Gidecek misin?
Gideceğim.
Bunun başka çaresi yok mu?
Başka bir çare biliyorsan söyle.
Göz göre göre ölüme gidiyor ama.
Daha konuşacak mısın?
Tamam şef. Ona neden birkaç gün izin vermiyorsun? Gel. Yorucu ve kanlı bir gün geçirdin. Karın da bekliyordur. Hadi doğru evine.
İkiniz de defolun, dışarıda halledin meselenizi.
Babayı kızdırmayalım, yürü.